Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugünkü günlük bakımınızı yapalım arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. E, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Arkadaşlar, bugünkü videomun altına, günlük bakımımızın altına kim daha çok yorum yaparsa o kişiye ücretsiz bakacağım. Geçen hafta Fatma çıkmıştı. Ona bakım yapıldı arkadaşlar. Bu hafta da kime çıkarsa ücretsiz bakacağım. Evet canlarım, niyetlerinizi aldıysanız bakımımıza başlayalım. Arkadaşlar çok güzel. Evet, sıkıntılısınız bakın. E, bu önceden olmuş sıkıntılar bugünkü günlük e, gününüzde de devam edebilir. Biraz enerji düşüklüğü var ama çok sevineceksiniz. Akışta kalın lütfen. Güzel durumlar yaşayacağınızı görüyorum. Enerjiniz yükseliyor. Evet. Gün içerisinde bir haber geliyor. Her an e, bu haberi de alabilirsiniz bakın. E, sevineceksiniz. Bir beklenti gerçekleşecek gibi. Hani beklediğiniz bir haber, bir başvuru, sonuçlanması gereken bir durum. Bugün e, haber alabilirsiniz sanki. Ayrıyetten e, aklınızdaki kişiyle bir görüşme yapanlarınız olmuş. Küs olanlar için bazılarınız bu görüşme yapmış gibi. Enerjinizde de yükselme bu yüzden de olmuş olabilir arkadaşlar. Ama e, şimdi bir taraf sevinirken tabii bazılarınız da yeni küslük yapmış sanki. E, aranızda anlaşamadığınız konular olmuş. Devam eden beraberliklerde de bir soğukluk gözüküyor. Hatta çoktan beri de küslük yaşayanlarınız da, adım almayanlarınız da hala aynı enerjide gözüküyor. Ama arkadaşlar bazı şeyler artık o kadar yaklaşmış ki her şey an meselesi gibi. Ee, sevineceksiniz. Bu insanın engeli açma durumu var. Engelliyseniz ya da size ufak ufak adımlar atabilir, bir işaretler verebilir. Tabii ki bize ne lazım? Net adım lazım. Böyle ufak tefek şeylerle olmaz arkadaşlar. Size net gelmesi lazım. Küs olanlar için söylüyorum. Hani böyle engel açtı. Yok şöyle, yok böyle, ne yapayım? Öyle yok arkadaşlar. Net adım. Araması gerekiyor. Ya da yazması gerekiyor. Hani böyle engeli açıp da bekliyorsa bu bize fayda sağlamaz arkadaşlar. Sizi yokluyor olabilir. Evet canlarım.
Ee, yılan çıkmış. Yılan sinsilik, düşman. Ee, etrafınızda dolanıyor ama yılanın ağzı açık. Arkadaşlar dedikodulara dikkat edin. Böyle ortamlara girmeyin. Ee, bugün gün içerisinde bir dedikodu duyabilirsiniz. Ee, ve böyle her duyduğunuzda da inanıp olaylara karışmayın arkadaşlar. Ee, biraz gerginlik olabilir. Çevrenizde bazı insanların ya da bu durumunu görebilirsiniz. Olaylara pek karışmayın derim ben. Ee, çalışanlar için görüşme var burada. Ya böyle izin gününüz arkadaşlar, birisiyle bir görüşme yapacaksınız ya da iş çıkışı görüşme yapanlarınız olacak. Değer verdiğiniz bir arkadaşınız ya da işte e, sevdiğiniz bir insan. Bu hepinize göre kişi değişecektir. Bugün görüşme var. Kalabalık ortamlar var. A V M olabilir, böyle bir alışveriş merkezleri olabilir. Böyle bir yerlere gidip en azından bir kafa dağıtmak adına bile kendi başınıza bile yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Gezmeyi seveceksiniz. Yani bugün biraz böyle değişiklik yapmak isteyenleriniz olacak. Sağlık sıkıntısı yaşayanlarınız var. Bu anlamda izin alıp böyle kendi halinizde olabilirsiniz. Vücut ağrıları çekiyor gibisiniz ya da solunum yolu, üşütme, geniz akıntısı, boğaz ağrıları olabilir arkadaşlar. Bazılarınız bunu yaşıyor gibi. Dikkat edin. Bir yalan söyleyen birisi var. Bunu fark etmiş olabilirsiniz. Bir arkadaşınızın size yalan söylediğini görebilirsiniz. Hiç kimse şunu yapmaz demeyin arkadaşlar. Bakın genelde bakımlarımda söylemeye çalışıyorum. Hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Yani şu şunu yapmaz demeyin. Herkes her şeyi yapabilir. Çok beklentiye girmeyin yakınlarınızla, arkadaşlarınızla. Tamam, her şey güzel yaşansın. Tabii ki güzellikler olsun. Ama böyle bir şeylerle de karşılaşabileceğinizi düşünün yani arkadaşlar. Olabilir gözüküyor. E, ani tepkiler vermiyoruz. Sessiz kalıyoruz ve bu insan hatasını anlayıp dönecek gözüküyor. E, ama burada bana gösterilen de bir mesafeye de ihtiyaç var gibi böyle davranan birisine. İş konuları çok gündemde, başvuru bekleyenleriniz var sonucunu. Olumlu haberler alınacak gibi, görüşmeler yapılacak gibi çok sevineceksiniz. Ee, yeni işe girenlerinizde de ilerleme var, başarı var ve para konularında gerçekten bir paranın elinize geçeceğini, bazılarınız bu parayı almış da gibi gözüküyor arkadaşlar. Birinizden, birisinden alacağınız vardır, bu gelebilir.
Ya da bir emeğinizin karşılığı gecikmiş olabilir. Hani alamamışsınızdır, bu gelebilir. Yani güzel e, maddi anlamda sevineceğiniz olaylar olacak. Satışta bir malınız var gibi ya da bu işlerle uğraşıyorsunuz. Bir para elinize de geçebilir arkadaşlar. Toplu bir para da gözüküyor burada. Devlet kapısıyla işleri olanlar var. E, git gel çok yapabilirsiniz. Bakın burayla belki bir sorun yaşadınız ya da yanlış bir evrak oldu. Üst üste gidebilirsiniz. Görüşmeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu biraz yorucu bir süreç olabilir sizin için. E, yani ertelemeyin ama. Hiçbir konuyu da ertelemeyin. Bir imza meselesi var burada. Neye imza atacaksınız? Bir karar verip e, bir imza atacaksınız arkadaşlar ve hayırlı gözüküyor bu durum neyse. Evet, tartışma yapanlarınız olmuş. Birisiyle tartışmaya mı girdiniz? Bu yaşanmış olarak görünüyor. Ee, bu ailenizden birisi olabilir, arkadaşınızdan birisi olabilir. Bu kişi hepinize göre değişecektir. Çünkü beni her her yerden dinliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani bu insan biraz egolu, e, bilerek yapıyor bazı şeyleri. Asi gözüküyor, sert, sinirli. Bu insana sessiz kalın arkadaşlar. Zaten kalbinizi kim kırıyorsa bu insana sessiz kal. Yani kıran insanlara sessiz kal diyor bakın. Gönlünüz alınır ya da hataları yapan kişiler anlayacak gözüküyor bu şekilde. Güzel. E, bir yere niyetiniz var. Bir şey almak istiyorsunuz. üç rakamı çıkıyor. üç hafta olabilir. Bakın bu günlük bakım ama niyetinizde bir yer almak var ya da bir malınızı değiştirmek var. Bir araba olabilir, bir eşya olabilir ya da niyetinizde bir yer almak olabilir. Kesinlikle üçlü vakitlerde olacağını görüyorum. üç hafta, üç ay içerisinde olabilir arkadaşlar. üç rakamı çıktığı için söylüyorum. Boş yeri, boş arazi olanlar çok, arsa olabilir. Belki de böyle bir yeriniz vardı arkadaşlar, yaptırmak isteyebilirsiniz ya da böyle girişkensiniz yani bu konularda. Belki önceden düşünmediniz, sonradan düşünebilirsiniz böyle bir yer yaptırmayı, almayı ya da önünüz açık arkadaşlar. Yatırım amaçlı bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ee, borsada paranız olabilir. Parada bir artış da gözüküyor. Evet, yatırım amaçlı artık belki başka bir şey yapmak istiyorsunuz. Bilemiyorum. Borsa olanlar var. Başka bir yatırım amaçlı bir şeyler yapmak isteyenleriniz var. Ama ne, ne olursa olsun bu konularda artış göreceksiniz. Evet, e, bir sıkıntı var.
E, fakat bu durum düzelecek. Yani arkadaşlar e, sıkıntınız üzerinizde, e, ağırlığı var, sorumluluk var. Bir duruma karşı kendinizi sorumlu hissediyorsunuz. E, halledeceksiniz. İş konularında müşterisiyle anlaşamayanlar var. Ya da bir sıkıntı mı yaşadınız? Bu bu hafta çözülür. Ayrıca anlaşamadığınız bir arkadaşınız varsa iş yerinde o, o da bu hafta çözülür. Ama sakın ani karar ver, verip çıkış kararı almayın. Bu çok gözüküyor arkadaşlar. Tartışmalar yaşayanlarınız olmuş ya da bu durumlar olabilir. Ani şeylerden hemen bir anda sinirlenip kararlar almayın. Ciddi kararlar, çıkma gibi. Bu gibi konulardan uzak kalın diyor bakım. E, kalp çıktı. Aklınızdaki kişi gerçekten size karşı yoğunlaşacak. E, gönlünüzü alacak gibi. Sizi de çok seviyor arkadaşlar ama net adımlar istiyoruz biz. Öyle yok. Öyle e, en ufak bir şeyde tekrar biz harekete geçersek aynı şeyleri tekrar tekrar yaşarız canlarım. Bunu sakın unutmayın. Net adımlar lazım bize. Beni dinleyen e, erkek de olabilir karşımdaki, bayan da olabilir. E, kimden, kim hangi taraf kendini çektiyse bize net adım lazım arkadaşlar. Yani ben bayan erkek diyerek e, bakım yapmıyorum zaten. Bu bana kim niyet alıyorsa onun için geçerlidir. Evet canlarım, karşılıklı görüşmeler var. Sıkıntıları bir arada e, çözmek isteyenleriniz olacak. Konuşmalar olacak arkadaşlar. Ve bir yakınınıza kırgınsınız, görüşmüyorsunuz. Buna da çok üzülüyorsunuz. Karşı taraf da üzülüyor ama arkadaşlar adım yok. Her iki tarafta da. Bununla alakalı da bir gelişme yaşayabilirsiniz bu hafta içerisinde. Sarmaş dolaş olduğunuzda bir e, insan görüyorum burada. Çok sevdiğiniz bir insanla çoktan beri görüşemiyorsanız görüşebilirsiniz bu hafta. Belki işten güçten vakit ayıramadınız. Bir zaman ayıracaksınız arkadaşlar. Fakat e, bir yerlere gitme istekleri çok. Komşunuzla bugün bir yere gidebilirsiniz, vakit geçirebilirsiniz, davet edilebilirsiniz, siz edebilirsiniz. Yani bu gibi aktivitelerde çok göründü bakımda. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Ve unutmayın, yorumu kim atarsa videomun altına fazla o kişiye ücretsiz bakacağım ve yine videomda söyleyeceğim arkadaşlar seçtiğim kişiye. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.